Bugün hiç su içmedim. O yüzden ara ara su içebilirim. Selam. Bugün shein alışverişim, ikinci shein alışverişimin videosunu çekeceğim. Tipim biraz kötü olabilir. Çok yorgunum ama kargom da geldi. Gelmişken hemen göstermek istedim. Bugün geldi. dokuz Mart'ta sipariş... Mart ne ya? <laughs> Şubat. dokuz Şubat'ta e, sipariş vermiştim. Bugün ayın yirmisi. Yani on bir günde geldi. Bayağı hızlı geldi. Bugün gelince hemen çekmek istedim. Hava da çok kötü. <laughs> Adana'da ilk kez havanın kapalı olduğu bir güne denk geldim. Ama olsun. Dedim ki hemen çekeyim. Yani e, bekletmek istemedim. Çünkü ben de merak ediyorum. Hadi şimdi bir açalım. iki bin küsür liralık bir alışveriş yaptım kargosu dahil. Ve vergisi, gümrük vergisi çok yüksek geldi. Ben biraz şaşırdım açıkçası. yüzde otuz diye hesaplıyordum. sekiz yüz on beş T L gümrük vergisi ödedim. Biraz fazla oldu benim için. Umarım aldığım fiyatı karşılar. Şöyle bunu yere koyayım en iyisi. Aldığım ürünleri göstereyim. Çekmecemin içine koyacağım takılarım için. Aslında ben bunların boyutlarını niye daha büyük hayal ettim <laughs> bilmiyorum. Şöyle takılarım için. Çünkü benim orası inanılmaz karışık kuruşuktu. Ve ben küpe, takı takmayı çok seviyorum. Kalitesi oldukça güzel. Böyle. Bundan bir tane daha olacak. Hemen bakalım. Bir tane daha olması gerekiyor. Bu sefer bayağı bir şey aldım arkadaşlar. Biraz abartmış olabilirim. Kargo parasını az ödeyeceğim diye daha fazla ürün aldım. Ama bakalım şimdi. Bundan bir tane daha olacaktı. Umarım vardır. İçindedir. Şöyle hepsini bir boşaltayım ben en iyisi. Heh, şurada. Aynen. Bu da yine aynı renk, e, olsun diye aynı rengde aldım. Yine çekmecemin içine koyacağım. Galiba buna işte yüzüklerimi falan, buraya piercinglerimi, buraya da küpelerimi koyarım. Hatta bir tane daha alabilirmişim böyle üçlü. Daha iyi olabilirmiş. Ben bunların boyutlarını, boyutlarını şöyle hayal edin. Elim, benim elim küçüktür yani. Biraz küçük buldum ama yine de fena değil. Yani işim görecekler. Güzel. Kalitesini beğendim. Bu şekilde. Daha sonra yine takı kutusu. Özellikle seyahatlerde kullanırım diye aldım.
He, bu çok kaliteli gelmedi gözüme açıkçası ama şöyle içi, belki burada daha iyileri vardır yani. Yani işimi görür mü? Görür. Özellikle seyahatler için mantıklı geldi. Biraz içi pis gibi ya. Niye böyle? Pis gibi <laughs> geldi. Rengi mi böyle? Evet, biraz kötü kokuyorlar açıkçası. Ama dışı güzel. İçini <laughs> beğenmesem de dışını beğendim. Bu ilaç kutusu. Yine <laughs> seyahatlerde. Yani ben çok fazla ilaç içen bir insanım. Ee, o yüzden ilaçlarımı unutmamam gerekiyor ve böyle bir şeye ihtiyacım var benim. Yani kremim var, her gün kullandığım ilaçlar var, vitaminler var. Yani aslında basit bir şey yani burada da var mıdır? Vardır ama gerçekten bunların fiyatları çok çok uygundu yani. Bunları, e, aslında ilk amacım bunları almak değildi. Benim ilk amacım yine işte, e, spor için tight ve telefon kılıfı almaktı. Çünkü telefon kılıfları burada gerçekten çok pahalı. iki yüz elli T L falan ve dandik yani. Şu an benim kullandığım telefon kılıfını ben bir yıl önce beş yüz T L'ye aldım ve pahalı yani. İyi kalitelisi bin lirayı falan buluyor. E zaten bir yılda da kullanıyorum telefonu, artık umarım düşürmem. <laughs> O yüzden hani biraz da değiştirmek de istiyorum. Ee, buradan da almak istemedim. Bunlar aslında yani öyle ekstra eklediğim şeyler. Güzel, şöyle gözleri var. Ee, buraya pedinizi falan da koyabilirsiniz. Gayet güzel, kullanışlı. Devam edelim. Bayağı bu sefer seyahatlere çalışmışım. Bunun yorumları çok güzeldi. Ee, özellikle biz, e, uçak bileti alırken kabin boy olanları tercih ediyoruz. Çünkü fiyatları çok daha uygun oluyor. O yüzden de böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Biliyorsunuz seyahatlerde, e, yani kabin bagajında yüz mililitre olacak şekilde ve şeffaf poşetin içinde olacak bunlar. Yani, e, her ürün yüz mililitre olabilir. Bu arada sadece hepsi toplamı yüz mililitre değil. Yani bu şekilde daha mantıklı olur. Hatta kabin bagajında bunu dışarı çıkarıp kutuya koyduğunuzda çok rahat geçiyorsunuz. Yani hiçbir sıkıntı olmuyor. Hiçbir ürününüz atılmıyor. Bu kadar şey bile koymazsınız. Mesela buna şampuanınızı koydunuz diyelim. Şuna saç kreminizi koydunuz. Zaten üç dört günlük gidiyoruz. Yani bir hafta bile gitsek gidiş geliş yolda geçtiğinde maksimum beş gün için çok rahat yetecektir bana bu. Şöyle içinde minik hunisi var. Bence bu bayağı iyi bir şey. Şöyle damlalığı var. Doldururken kolay olması açısından. Bunu da beğendim. Bu da bayağı güzel. Bir de şöyle şişeleri var. Bunu da şöyle doldurabiliyorsun. Bence gayet güzel. Beğendim ben bunları.
Direkt bu kabıyla koyarsınız yani çok mantıklı. Şunlar, e, göz kreminiz için işte. Aa, şu da var. Bak bunu bile düşünmüşler şunu. Bayağı iyi. Göz kreminize, yüz kreminize. <laughs> Ben çünkü şey rutinimi hiç bozmak istemiyorum bir yere gittiğimde. O yüzden böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Hep böyle küçük boy aldığım şeylerin şişesini kullanıyordum açıkçası. İlk kez böyle bir set aldım. Beğendim. Şimdi şu parfüm şişeleri yine aynı şekilde kabin boy ya da işte çantaya atmalık kullanırız diye bir eşime bir kendime aldım parfüm şişeleri. Bunlar aslında Türkiye'de de var tabii ki ama orada daha ucuz. Ve dediğim gibi kargo parası ödemeyeyim ödemeyeyim diye diye bir sürü şey attım içine. Sonuç bu. Evet, yine travel. <laughs> Tamamen seyahate yönelik yaptığım bir alışveriş olmuş gerçekten. Bu böyle iç çamaşırı ve sütyen koymalık bir kap. Bunun ben makyaj çantasını da almıştım hatırlarsanız bir önceki şeyde videoda göstermiştim. Yine aynı satıcıdan aldım. Aynı marka. Yine dışı çok güzel. Şöyle içini bir açalım. Şöyle içinden bir kap daha çıktı. Şöyle gayet güzel. Özellikle buraya sütyenlerinizi de hani ezilmesin diye koyabilirsiniz. Sonra buraya iç çamaşırlarınızı falan. Bunun içine de yine pedlerinizi falan koyabilirsiniz. Bence gayet kullanışlı. Ya bunların fiyatları altmış yetmiş lira gibi bir şeydi gerçekten. Yani gümrük, evet gümrük çok yüksek geldi ama yüksek hali bile yine gene ucuz oluyor gibi ya. Yani tam emin olamadım. Bir hesaplayacağım. Ona göre bir daha ya hiç alışveriş yapmam ya da yapmaya devam edebilirim. Emin değilim <laughs> bu konuda. Bunu zaten herkes de görmüşsünüzdür bence. Şöyle yüz yıkarken kafama takmak için ve bunları da kollarıma takmak için aynı şekilde su akmasın diye. <laughs> Paranı gereksiz şeylere harcama derken ben bunları bir yıkayayım ben. Kafama takmayayım şimdi. Böyle bir set aldım. Onu da buraya koyalım. Yine ha bunlar çok tatlı. Yani şeyde çok kaliteli duruyordu. Bakalım gerçekten de öyle mi? Pasaportlarımız için kılıf aldım. Şu şekilde. Açık renk benim olur herhalde. Koyu renk de Vahit'in. Bakalım kaliteleri nasılmış. Hmm, fena değil gibi dokusu. Evet, güzel. Şöyle. Çünkü, e, genelde pasaport, e, açıkçası şeyde kalıyor, eşimde kalıyor. Ben çok unutkan bir insan olduğum için, e, ve hani her seferinde karışıyor rengim, e, aynı olduğundan dolayı. Evet, güzel. Fiyatına göre uygun. Yani çok tatlılar. Bayağı çeşit vardı ama ben en çok bunu beğendim galiba renklerine.
Ben bir tane daha mı bundan almışım? Demek ki almışım. <laughs> Bunu aldığımdan haberim yok. Ama sanki ben farklı bir şey almıştım ya. Demek ki bunu da almışım. Bunu artık bir arkadaşıma hediye ederim. Olmazsa iki tanesini ne yapacağım? Güzel ama. Beğendim. Bunu da şöyle yere alayım. He, şunu çok merak ediyordum. Ya ben topuklu ayakkabı hiç giyemiyorum. Yani ayağımı inanılmaz acıtıyor ve sürekli giymediğim için de her seferinde çok acı çekiyorum. Bu şöyle galiba tabana doğru, tam bir bakarım ama ayakkabının içine koymalık. Şimdi yaz da geliyor, düğünler de başladı. Topuklu ayakkabı çilesinden umarım beni kurtarır, bayağı yumuşak bir şey. Bunların fiyatları çok ucuzdu bu arada. Bu da yine aynı şekilde ayakkabı, e, vurmasın diye, e, topunuzun o arka kısmına yapıştırıyorsunuz ve vurmuyormuş doğruysa eğer. Toka aldım. Öyle toka yok muydu buralarda? Vardı ama ucuzdu işte. Ve dediğim gibi kargo parası azalsın diye. Aa, çok tatlı Pinterest tokaları. Güzelmiş. Çok beğendim renklerini. Hadi. Yani şey, yıkayayım da öyle takayım. Şimdi takmayayım. Renkleri gayet güzel. Yani bir şey yok aslında. Aa, <laughs> olayı yok ama çok tatlı duruyorlar. Renkleri efsane. Alışverişimin sebebi geliyor. Ha, bir tane daha tokam var. Bunu da çok beğendim. Şeyde çok güzel duruyordu. Hmm, şöyle bir toka. Daha kısa gibi hayal etmiştim ama güzelmiş işlemeleri falan. Bu şekilde. El yapımıymış. Ee, şık bir kombininizde topuz yaptığınızda bence çok şık durur arkadan falan. Ve ben çok fazla saçımı toplu kullanıyorum zaten. Bunu da beğendim. Güzel. Evet, bunları bir şöyle yere atayım. Ee, şu tokalardan aldım. Saç bozulmasın diye hani böyle özellikle ben kahküllerimi yüzümü yıkarken ben kahküllerim var ama, e, <laughs> siz hiç kahküllü, e, şeylerime denk gelmediniz galiba. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yüzümü yıkarken hani böyle kahküllerimi arkaya atmak istiyorum ama biliyorsunuz kıvırcık saçta bir tokayla tutturduğunuzda hemen bozuluveriyor şekli. Umarım bunlar işe yarar. Düz saçlı kızlar kullanıyordu genelde bunları. Ama bir deneyeyim dedim. Bakalım. Evet, <laughs> asıl alışverişimin sebebi şu telefon kılıflarıydı. Üç tanesi benim. Hayır, dört tane mi almışım? Kendime dört tane almışım. Bir tanesini de <laughs> eşime aldım. Şöyle bir şey.
Hmm, güzel. İçi nasılmış? İçi de böyle. Şu, e, kamera kısmının koruyuculuğu olması da güzel bence. E, yani ben öyle tercih ediyorum. Çünkü düşünce kırılmasın diye. Bu bu şekilde. Bunu yine, e, yurt dışındaki seyahatlerimde kullanmak için aldım. Çünkü biliyorsunuz orada telefon elinizden tutup kaçırıyorlar. Öyle bir durum var. Böyle iple aldım ki boynuma asarım diye. Bunun da böyle bir şey var. Bu arada bunlar silikon. Bunun içi daha iyi olabilirdi ya aslında. Ama yine de fena değil, güzel. Ee, bunun bir artısı şu olabilir. Bunu başka bir kılıf, kılıf, şey, kılıfa takabilir miyim? Bilemiyorum, denemek lazım ama güzelmiş, beğendim. Böyle bir şeye ihtiyacım vardı gerçekten. Evet, bunlar çok tatlı. Tam böyle şey Pinterest şeye. Ve bunlar, e, butiklerde üç yüz liraya falan satılıyor. Ve ben bunu otuz T L'ye aldım. İnanır mısınız? otuz T L. otuz T L. Bakın çok tatlı değil mi? Bunun kırmızı rengini de aldım. Hemen göstermem lazım. Yani kalitesi, e, aynı bence. Kullanan arkadaşım vardı. E, şey kalitesi yani üç yüz T L'lik satılanlarla aynı. Ama benim şu an taktığım kılıfla tabii ki şey değil yani. Ne kadar korur bilmiyorum. Umarım koruyordur. <laughs> Kalpleri çok tatlı değil mi ya? İkisi de ayrı ayrı çok güzel. Bir tane daha aldım. Onu da hemen göstereyim. Yani toplamda dört tane telefon kılıfı aldım. Normalde bunların tanesi üç yüz elli dört yüz liraya falan satılıyor. Ben otuz kırk en fazla yetmiş liraya almışımdır tanesini. Bu da şurası aynalı. Bence çok tatlı. Yine silikon bu. Şöyle çok güzel. Bayıldım. Ben zaten beş yani kılıfta. Şu an kullandığım kılıfım da şey, e, şeffaf renk yani. Böyle koyu renkleri çok sevmiyorum telefon kılıfında. Telefon kılıfları da bu şekildeydi. Şimdi geldik son üç dört. Ha, bir de şunu aldım. Doğru, bunu unut-, unutmuşum. Ee, Apple Watch'um için kordon aldım. Bu tarz şeyleri bizim ülkemizde çok pahalıya satıyorlar gerçekten. Yani hani ederi değil. Mesela, e, şu an takmamışım ama bunun çeliğini aldım ben. iki yüz elli üç yüz lira falandı. Yani çok güzel. Evet ama o kadar etmez yani. Biliyorum, dandik yani. O kadar edecek bir şey değil. Bunlar da aynı şekilde yine çok pahalıya satılıyor.
Onları spor yaparken takamıyorum. Daha şık kombinlerim için. Bunları da, aa bunlar çok güzelmiş. Lastikli. Ay dur hemen bir tane takayım deneyeyim. Benim orijinal, e, kordonum ve iğrenç gözüküyor değil mi? Çıkmıyor bir de bunlar. Asla çıkaramıyorum. E, açıkçası orijinal kadar da hiçbir rahat olmuyor. Aldım ama orijinaline de o kadar para vermek istemedim. Çünkü eski bu, e, üç seri üç galiba. altı yıldır bende bu telefon şey, e, saat. Şöyle bir takalım bakalım. Yani tabii şöyle ki <laughs> benim ekranım rose gold. Rose gold belki gri ile güzel olur dedim ama bilmiyorum. Fena değil. Hemen bir bileğime takayım. Aa, çok rahat. Bak bununla bence, e, şey kombinlerle de gayet güzel olur. Hem spor da yapılır. Ve şurada ayarlayabiliyorsunuz. Çok rahat. Ben sevdim. Özellikle yazın beni, e, bunlar çok terletiyor. Çelik buralarıma alerji yapıyor yazın. Bu en ideali olur herhalde. Bayağı iyiymiş. Bir de şu rengini aldım. Tabii ki beş. Bu, bu rengi daha güzel gibi. Bayağı iyi ya. Çok beğendim. Çok iyi. Ve o kadar hafif oldu ki. Çok güzel. Dursun bari kolumda bu. <clears throat> Evet, onun dışında <laughs> asıl alışverişime gelelim. Tight ve bra tabii ki. Ya ben buraların, buranın tight'ını çok seviyorum. Burasında o kadar şey yükselmemiştim ama he bak bu güzelmiş. Çünkü bunun pedi falan çok kalın ve birleşik. Bakın şöyle göstereyim. Şu pedi birleşik ve şurada destekleri var. Bayağı güzel. Small aldım ben yine her zamanki gibi. Rengi efsane değil mi ya? Çok güzel. Yeşil çok seviyorum. Bu video biraz şey olacak galiba ya. Çok doğal oldu akışında. Şöyle bir yine <laughs> arkası büzgülü bir tight. Çok güzel. Bayağı güzel. Ee, bir tane daha tight'ım olacak. Evet. Bu da Nike Pro gibi <laughs> yapmışlar ama tabii çakması. Arkası büzgülü mü? Değil. Bunun arkası normal. Ee, böyle bir tayt bu da. Şu yanlarında cepleri var. Ya tabii şunun daha rahat olacağını düşünüyorum. Bu biraz, bunun yapısı biraz daha, e, polyester geldi. Bu daha rahat gibi sanki bunun kumaşı. Bakacağız. Bu arada bu taytların hiçbiri iç göstermiyor. En sevdiğim yanı. Ha, aa, bu çok güzel. Bir tane de böyle bir bra. Cidden bu bayağı profesyonel.
Ee, ben bunu normalde de giyerim ya. Vallahi giyerim galiba. <laughs> Yazın özellikle. Şöyle önü fermuarlı. Yine içinde pedi var. Ee, arkası da yine şöyle. Bu ikisini kombinlerim diye almıştım. Bu kadardı galiba. Evet, bu kadar. Dediğim gibi iki bin yüz küsürdü kargosuyla falan benim ödediğim. Sonra kapıda sekiz yüz on beş T L ödedim. Yani ya, yuvarlarsak üç bin lira desek. Eder mi bu kadar üç bin lira? Emin değilim. <laughs> Ama şunlar gerçekten çok pahalı ya. Yani şu, şu dört tight, şu dört takımı belki o fiyata alırım. Yani bir burayı bin liraya satıyorlar artık butikler. Ee, özellikle böyle arkası büzgülü taytları yedi yüz sekiz yüz T L'ye satıyorlar. Yani ne bileyim, çer çöp mü aldım bilemem ama kılıfları çok beğendim ya. Galiba en beğendiğim şey kılıfları oldu. Kesinlikle kılıflar Miko. Bir videoda şey görmüştüm, bu shein alışveriş çeken birinde. Şey diyordu, bir mail attım, işte gümrük vergisinin yarısını siz karşılar mısınız gibi bir şey. Tam da net hatırlamıyorum, yalan olmasın da bu tarz bir şey yazmış. Çünkü galiba, e, shein sitesinin böyle bir özelliği varmış. E, bir onu deneyeceğim. Yani siz biliyor musunuz böyle bir şey? E, biliyorsanız altı yazarsanız sevinirim. Öyle bir şey varsa neden denemeyelim yani, değil mi? Ama izlediğim video galiba iki yıl önce falandı. Varsa bile artık kalkmış da olabilir o uygulama. Bilmiyorum, gene de mutlu oldum ya ben. Yani şu kılıflar ve spor kıyafetlerime bayıldım. Zaten bunlar için aslında almıştım açıkçası. Evet, özellikle şu askılı şeyleri bulmak çok zor oluyor Türkiye'de. Yani çok sağlam olmuyor. Bunun buraları çok sağlam gördüğünüz gibi. Asla düşeceğini düşünmüyorum. Umarım da <laughs> düşmez. O şekilde. Ee, bir daha alışveriş yapar mıyım? Herhalde alacağım çoğu şeyi tamamladım. Sanmıyorum. Çünkü onu da atayım, bunu da atayım derken çok fazla alıyorum yani. Ama siz de bence bir, bir kez bir deneyebilirsiniz ya buradan alışverişi. Özellikle Türkiye'de bulamadığınız şeyleri orada çok daha uyguna ve güzel şeyleri buluyorsunuz. İnsanlar ayakkabı, kıyafet, bikini neler alıyorlar yani. E işte çanta, e, yani olabilir, neden olmasın. Yani deneyebilirsiniz. Benim shein alışverişim bu kadardı. Bence yeterliydi, fazla bile. Merak ettiğiniz şeyler varsa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Fitandcurly iki Y ile. O zaman bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.